Ay Takif, ay Takif. Takif geldi. Yıllar sonra da olsa, elli yıl sonra da olsa Takif burada. Çamlıdere Kaçkınlarının yolculuğu devam ediyor. Sevgili gençler, kıymetli çocuklar, değerli dostlar. Bugün size bir peri masalı anlatacağım. Ama öyle bilindik bir peri masalı değil bu. Hani fakir kızın zengin, yakışıklı bir çocukla karşılaşıp ya da varlıklı bir prensle hayatını birleştirip ömrünün sonuna kadar mutlu yaşadığı bir peri masalı değil. Peri bin dokuz yüz yılında Zarşat'ta, yani Arpaçay'da dünyaya geldi. Asıl kökeni Kafkasya'ydı. Ailesi Orta Asya'dan Kafkasya'ya gelmiş, oradan da Zarşat'a yerleşmişti. Varlıklı bir aile sayılırlardı. Üç tane erkek kardeşi vardı. Sürüleri, koyunları, atları kendi kendilerine yeten varlıkları olan bir aileydi. Peri ailenin en küçük çocuğuydu. Belki de eski Türk geleneklerinde Peri melek anlamına geldiği için ailesi ona bu güzelliğinden dolayı Peri ismini vermişti. Ancak Peri'nin yaşamı öyle çok masallardaki gibi olmayacaktı. Çünkü bulunduğu coğrafyada yaşamak çok zordu. Yıl bin dokuz yüz on beş, o zaman Kars ve çevresi Rusların hakimiyetindeydi. Ve Rusya'da büyük kargaşalar başlamıştı. İşte Ruslar o bölgede yaşayan Türkleri oradan sürmek, yerlerinden yurtlarından etmek ve Ermenileri yerleştirmek istiyorlardı. Bu nedenle Ermenileri kışkırtmaya başlamışlardı. Ermeni çeteleri köyü basarak Peri'nin üç erkek kardeşini maalesef katletmişti. Bir ahıra doldurarak köydeki bütün erkek çocukları öldürmüşlerdi. Peri'nin yapabileceği tek şey vardı. Saatlerce gözyaşı dökmek, ağlamak, ağlamak, ağlamak. Aradan yıllar geçti. Peri evlenecek çağa geldi. Evlendi. İki tane çocuğu oldu. Daha bu çocuklarını sevip, koklayıp mutlu günler geçireceklerdi ki kocasını bir tipide kaybetti ve genç yaşta dul kaldı.
Oranın geleneklerine, göreneklerine, o zamanki koşullara göre Peri kocasının en yakını amcaoğluyla evlendirildi. Artık çocuklarının bir babalığı vardı. Ancak bu şekilde yaşamak çok zordu. Bütün sülale bir süre sonra oradan göçerek yine Kars'ın Darboğaz köyüne, o zamanki Zellice köyüne gelip yerleştiler. Peri eski yaşadıkları köyden ayrılırken yaşadığı, çocukluğunun geçtiği o topraklara baka baka tek şey yapabildi, ağladı. Elinde tek bir imkan vardı, tek bir seçenek vardı, ağlamak. Gözyaşını döke döke o sevdiği köyünden ayrılıp yeni bir yaşantıya başladı. Peri'nin bu yeni köye alışması pek kolay olmadı. Ama çocuklarının hatırına onları iyi bir şekilde büyütebilmek için bu zor koşullara katlandı. Gözyaşlarını içine akıtarak onları büyüttü. Oğlu asker oldu. Yıllarca gelmedi. Yine gözyaşı döktü. Gözü yollarda kaldı. Geceler, gündüzler boyu oğlunun yolunu gözledi. Yapabileceği tek şey vardı: ağlamak. Oğlu geldi. Oğlunu evlendirdi. Onu bir yuva sahibi yaptı. Ama orada yaşamak, o koşullarda geçinebilmek çok zordu. Oğlu yine çocuklarıyla beraber annesini, karısını bırakıp gurbet ellere gidiyordu ve yıllarca gelmiyordu. Bu zor koşullar içinde Peri yine gece gündüz tek bir şey yapabiliyordu: gözyaşları dökmek. Neyse, oğlu döndü. Hepsine artık gurbet yolu görünmüştü. Ne var ne yok toplayıp yollara düşmüşlerdi. Yine Peri için yollara düşme göç vaktiydi. Ta Kafkasya'dan başlayıp Zarşat'a, Zarşat'tan Zellice'ye devam eden göç yolculuğu bu sefer Ankara'ya doğru devam edecekti. Ankara'ya gelip bir mahalleye yerleştiler. Oğlu, gelini, dört çocuğuyla beraber ve aklı hep köyünde, yurdundaydı. Gözyaşları döküyordu. Yapabileceği tek şey vardı. İşte bu döktüğü gözyaşları ona büyük zarar vermişti ve gözlerine perde indi. Bir süre sonra tamamen dünya karardı, göremez oldu. Bir süre daha geçti. Oğlu iş güç sahibi olmuştu. Yine taşındılar. Yine Yollara düştüler. Yine yol görünmüştü. Neyse ki iyi kötü geçinir, karınlarını doyurur bir duruma gelmişlerdi. Kirada da olsa başlarını sokacak bir evleri, üç beş eşyaları vardı. Yavaş yavaş torunlar okula gitmeye, bir aile olmanın sıcaklığını ona hissettirmeye başlamışlardı. Oğlunun yoğun çabaları sonucu Peri'nin gözleri yeniden açılmıştı. Ankara'da ameliyatlar oldu ve Peri yeniden dünyaya bakmaya ve ışığı görmeye başladı. Artık gözyaşı akıtmıyordu. Sevgili çocuklar, kıymetli gençler, değerli dostlar, sizlere rahmetli nenem Peri'nin hayatını şöyle kısaca anlatmaya çalıştım. Duyduğunuz gibi bir peri masalı değil aslında. Yokluklarla, yoksulluklarla, ölümlerle, zulümle geçen bir hayat. Sürekli göç eden, sürekli yaşadığı toprakları, vatanı terk etmek zorunda kalan bir terekeme Karapapak kızı bin dokuz yüzlü yıllarda Zarşat'ta başlayıp bin dokuz yüz yetmiş ikide Ankara'da Emirler'de, Emirler Mahallesi'nde son bulan bir hayat. İşte en son bizim Emirler'de Muhittin amcanın evine taşınmamızdan sonra nenem gözleri açılmış olmasına rağmen iyice yaşlanmıştı. Sağlığı da bozulmuştu. Çok küçükken bir şeyimiz vardır. Nenemle yaşadığımız bir olay vardır. Hep rahmetli nenem namaz kılarken gidip sırtına çıkmıştım. O zaman beş ya da altı yaşındayım. Ee, rahmetli babam da nenemi rahatsız ediyorum diye bana muhtemelen yüksek sesle bağırmıştı ve ben korkuyla bayılmıştım. Gözümü açtığımda hepsi başımla toplanmış, korkuyla bana bakıyorlardı ve yine güzel anılardan biridir. Dışarıda kartopu oynardık. Nenemin kat kat giysileri vardı. Dışarıdan kartopu oynar, ellerimiz buz keserdi, koşarak gelirdik. Diğer ablam ve kardeşimle ellerimizi nenemizin karnına sokar, orada ısıtırdık. Bu ona inanılmaz bir keyif verirdi. Hiç de şey yapmazdı, bizi reddetmezdi. Bir süre sonra nenemin sağlığı iyice bozuldu. bin dokuz yüz yetmiş ikide Hakk'ın rahmetine kavuştu. Rahmetli olduktan sonra da buraya, bu arkamda görmüş olduğunuz Elvan Mezarlığı, Elvan Köy Mezarlığı'na defnedildi. Ben Çok küçüktüm. Buraya geldiğimi hatırlıyorum. O zaman tabii ki bu Ankara'nın bu çehresi böyle değildi. Burası tamamen ekili tarlalar vardı. Çok az ağaç, uçsuz bucaksız tarla ve köyler vardı burada. Burayı ben ilk gelir gelmez hatırladım. elli küsur yıl geçmiş aradan. elli iki yıl. Ama rahmetli nenemin mezarını tabii burada bulamadım. Biz buradan taşındıktan bir süre sonra babamın ara ara gelip mezarı yokladığını hatırlıyorum. O zaman daha çocuktuk ama sonraki yıllarda babamların buradan göçmesiyle bizim başka yerlere gitmemizle irtibatımız tamamen kesildi. İşte benim bu geçmişten bugüne, bugünden yarına sürdürdüğüm yolculuk başlayınca bir süre sonra Ahi Mesut'la ilgili videolar çekmemle kendimi burada Elvanköy mezarlığında buldum. Hele ki bugünlerde özellikle birkaç gündür bin dokuz yüz on beş Ermeni kıyımı diye söz ediliyor. İşte benim nenemin kardeşleri de bu bin dokuz yüz on beşte Ermeniler tarafından katledilmişti. Biz o kadar ses çıkartamadık. Yani kaderimize razı olduk. Bugün hem bu konuda çok geç kaldığım için kendime yine kızıyorum, sitem ediyorum. Yani diğer videolarda söyledim. Atalarımızla ilgili, geçmişimizle ilgili o kadar çok ihmalkarlığımız olmuş ki şu an kendime hem sitem ediyorum hem kızıyorum. Neden vakti zamanında bunları araştırmamışım? Neden bu köy mezarlığına gelmemişim? Hatta nenemin bu köy mezarlığında olduğunu hatırladığımda biraz mahcup oldum. Benim işte çocukluğumdan beri gelmediğimi düşünürsek elli yıldır ben bu mezarlığa hiç gelmemişim. Burada nenemi bir başına bırakmışım. Yani o yıllarca göç etti, kardeşlerini kaybetti, sürekli gözyaşı döktü. Oğlu gurbete gitti, gözyaşı döktü. Kendisi vatanından, yurdundan, toprağından ayrıldı, gözyaşı döktü. Her işte bir hayır vardır derler ya. İşte o yüzden önce çok mahcup oldum, çok üzüldüm, kahroldum. Yani ben burada elli yıl nenemi nasıl bıraktım? Bir mezarını gelip aramadım, bir sormadım, bir gelip burada dua okumadım diye Ama Ahi Mesud'u, Ahi Evran'ı, Yörükleri, Terekemeleri, Karapapakları araştırıp işte bu geldiğim noktaya ulaşınca onun burada hiç de yalnız olmadığını görünce biraz yüreğime su serpildi. Biz hep kendimizi burada yabancı, dışarıdan gelmiş biri olarak görüyorduk. Meğer öyle değilmişiz. E, nenemi ben burada bir başına bırakmış zannediyordum ama meğer o ahilerle, yörüklerle, terekemelerle, Türkmenlerle koyun koyuna yatıyormuş. Yani dönmüş, dolaşmış. Aslında kendi toprağına gelmiş. Kendi toprağından ayrı değil aslında o. Yani ta Kafkasya'dan, ta Orta Asya'dan çıkıp yüzyıllar boyu göç ede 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 tekrar kendi vatan toprağında toprakla kavuşmuş. Umut ediyorum. Yani bir vasiyetim olursa gelip buralarda ben de toprağa karışmak isterim. Nenemin yurdunda. Şimdi rahmetli babam zaten Manisa'da. Onun babaları, onun dedeleri Kars'ta, Gürcistan'da, Kafkasya'da, Orta Asya'da. Nenemin hemen mezarının olduğu yerdeyim ama mezarının neresi olduğunu bilmiyorum. Çok araştırdım. Belediyeye gittim, muhtarlığa gittim. Bu Elvan köyünün bir kaydı yok. Kim nerede yatıyor belli değil. Burası bir köy mezarlığı. Elvan köyü mezarlığı. Sadece nenemin burada yattığını biliyorum. Peri nenem burada yatıyor. Yani bu kadar önem vermemin sebebi şu. Bir aydınlanma yaşadım altmış yaşından sonra. Bir tarafta pişmanlığım var, bir tarafta sevinç var. Onun, nenemin, Peri nenemin burada yattığını biliyorum. Şimdi burada ona bir dua edeceğim. Sık sık gelip dua etmekten başka şu an yapabileceğim başka bir şey yok. Sevgili çocuklar, kıymetli gençler, bu videoları hep sizler için çekiyorum. Bugünden yarına bırakmak için. Sizler umut ediyorum bu izlediğiniz videolardan gerekli dersleri çıkartırsınız. Gerekli mesajlar alırsınız. Bizim kadar vefasız olmayın. Her işte bir hayır varmış. Bu yolculuğa çıkarken demiştim, yani Çamlıdere Kaçkınları'nın yeni bir mecraya girmesi bizi mutlaka bir yerlere götürecektir. Sevgili çocuklar, kıymetli gençler, şimdi mezarlığın tam ortasındayım. Nenemin beni duyduğuna inanıyorum. Çok kasvetli bir Ankara günü, bugün yirmi beş Nisan. Rahmetli nenem burada bir yerde yatıyor. Benim duyduğuna eminim. Şimdi ona seslenmek istiyorum. Nene, ben geldim. Hani derdin ya, ay Takif, ay Takif. İşte Takif geldi. Yıllar sonra da olsa, elli yıl sonra da olsa Takif burada. Nene, sen burada endişe etme. Kardeşlerinle, yoldaşlarınla, boydaşlarınla, soydaşlarınla beraber koyun koyuna yatıyorsun nene. Yörüklerle, ahilerle, terekemelerle, kardeşlerinle koyun koyunasın. Hiç merak etme nene. Ben de artık buradayım. Ve senin hiç görmediğin torunun Hatice, en küçük kardeşimiz, senin ismini yaşatıyor. Peri. Senin ismini aldı. Kusura bakma, çok geç kaldık nene. Mekanın cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Ruhun şad olsun. Kardeşlerinle, soydaşlarınla, boydaşlarınla kucak kucağa, koyun koyuna burada uyuyorsun. Allah hepinize rahmet eylesin. Sizleri unutmayacağız. Bugüne kadar unuttuğumuz için beni affet nene. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle.